Zor bir deplasmana geldiğimizi biliyorduk. Hem Demirspor'un formu, hem kadrosunda barındırdığı özel oyuncular, hem stat ambiyansı bizim için gerçek bir deplasman durumundaydı maçtan önce. Ama biz burada sakin kalarak, topa sahip olarak Demirspor'un yüksek temposunu bir şekilde durdurma planıyla maça başladık. İlk yarı evet, dönem dönem Demirspor'un öne çıktığı pozisyonlar oldu. Dönem dönem topa sahip olduk ama pozisyon anlamında, girişim anlamında net bir şekilde Adana Demirspor'un daha efektif olduğunu söyleyebilirim. İkinci yarı genel oyun akışı çok dengeliyken dönem dönem topa biz sahip olduk, dönem dönem onlar ama yine pozisyona girme açısından bizden daha iyilerdi açıkçası. Bugün iyi bir mücadele oldu, keyifli bir maç oldu. Biz de dönem dönem karşılık verdik ama pozisyonlara baktığınız zaman rakibin, bizimkileri de yanına koyduğunuz zaman biz buradan bugün bir puanı alıp ayrılıyoruz. Bunu bir kazanç olarak görmemiz gerekiyor. Tabii ki 3 puan isterdik ama maç geneli bize bir puanı da kazanç olarak gösteriyor. Mücadelemize devam etmemiz lazım. Ofansif oyunda daha etkili olmamız gerekiyor. Maçın bendeki özeti bu.
Rischiando poco e dopo il loro gol sul calcio piazzato potevamo perdere fiducia, invece la squadra ha continuato a giocare con intensità e con
Bizim takım çok fazla pozisyona girdi. Golü yedikten sonra da hiçbir şekilde pes etmedi. Düşüş de yaşayabilirdik ancak mücadeleye devam ettik. İkinci yarıda belki çok farklı bir maça dönüşebilirdi. Ritim çok fazla duraksamaya başlamıştı. Buna rağmen çok net bir şekilde 3 pozisyonumuz var. Belki futbolcularım şu anda üzgünler ama kendileriyle gurur duymaları gerekiyor. Çünkü biz böyle oynarsak çok güzel şeyler başarabiliriz.
Bu oyuna gerçekten alınan puan 3 puan değerinde bizim için. İstediğimiz oyunu sergileyemedik. Çünkü rakip gerçekten çok etkili oynadı. Çıkarken yaptığımız pas hatalarından dolayı daha çok diyebilirim. Ya bu maçı aslında kapatıp önümüzdeki Kasımpaşa maçına odaklanmamız lazım. Daha iyi futbol sergilemek için hafta içi iyi çalışmamız lazım. Zaten hafta içi de hocamız kendi öz eleştirimizi de yapar. Gerçekten hani iyi motive olmuştum. Bazen fazla motive demek ki zarar da verebiliyor kendine. Yani o istekle, arzuyla topa gittiğiniz zaman ister istemez hata yapabiliyorsunuz alacağım mantığıyla. Kendi performansımda istediğim gibi olmadı ama ikinci yarı biraz daha iyiydim yani ilk yarıya göre. Ama tabii ki hatalarımız oldu. Bundan ders çıkartıp önümüze bakacağız. Ya Konyaspor Son iki sezonda gösterdiği performansla her zaman hani kazanmaya oynar. Ama tabii akıllı bir şekilde oynamamız gerekiyor. Kendi evimizde önce Kasımpaşa maçını alıp sonra önümüzdeki haftaya bakarız.
Maç ortadaydı, öyle söyleyebilirim. Bizim de çok iyi kontra ataklarımız vardı. Maçı koparabilirdik ikinci yarıda. Yani bir gol daha atsaydık eğer bence maçı kazanırdık yani. Talihsiz bir gol yedik yani, duran toptan hiç beklemediğimiz bir yerden golü yedik. Umarım içeride Kasımpaşa maçında galibiyetle taraftarımızı sevindiririz. Gelişmekte olan bir oyuncuyum hala. Yani İlhan Hoca'nın şans verdiği takdirde, yani onun benim için doğru zamanı en iyi o biliyor. Ben ne zaman hazırsam beni de sahada göreceksiniz.
First goal in a new team, but the most important thing is the result. So I was hoping that goal will make us win this game, but unfortunately it didn't happen. So we're just gonna take that and try to do the same in the next week. Oh, it's always good to hear them. That's why we didn't want to lose this game, because for us to just come to the stadium and see them, they travel all the way from Konya to here. It's not easy. It's a long journey, but we just thanks them for all their support, and we always gonna try to do our best.
Neticede Adana Demirspor ve Konyaspor kardeş. Ne diyeyim, bugün için dostluk kazandı. Biz de kazanabilirdik. Birçok fırsatı değerlendiremedik. Ki rakip takımımızı da tebrik ediyorum. Konyaspor'da başarılar diliyorum.
Ya iki çok büyük camia karşı karşıyaydı bugün ama kardeş takımlar. Bugün dostluk kazandı. Gerçek anlamda çok iyi mücadele ettik takım olarak. Yenemiyorsan yenilmeyeceksin. Bir puan da bizim için iyi şu an.
Bugün aradın Diouf'tan önce aslında sen de atabilirdin ama olmadı.
Olsun, kimin attığı önemli değil. Yeter ki kazanalım. Takımın yararına olsun o gol. Gerisi hiç önemli değil. Vallahi yok ya, verdim ya canım benim.
Yani lidere karşı Konyaspor iyi mücadele etti. Ya böyle maçlarda yenemiyorsan yenilmeyeceksin. Bir puan aldı. Sonuçta ikinci maç Konya'da bir puanı alarak yoluna devam etti. İçerideki maçlarını Konya zaten yener. Yani zor maçtı. Tebrik ediyorum. İyi mücadele etti.
İlhan Hoca ile de bir geçmişiniz var. Bu mütevazı kadroyla İlhan Hoca'yı nasıl buluyorsunuz iki sezondur?
Ya bir kere İlhan da çok mütevazi bir kardeşimiz. Hatayspor'da zaten beraberdik. Yardımcı hocası Osman da benim takım arkadaşım. Çok iyi insanlar, iyi hoca. Yani Konya'ya yakışır bir şekilde hocalığını yapıyor. İnşallah yolun sonu istedikleri en iyi yerde bitirirler. Yollarına devam ederler. Buradan bütün Konya halkına ve taraftarlarına selamlarımı sunuyorum eski bir gol kralları olarak.
Evet, Adana Demirspor Kulüp Başkanı Murat Sancak Bey stadyumdan ayrılıyor. Özel güvenlik ekibiyle beraber özel 3 araç stadyumdan ayrıldı şu anda Sayın Sancak.
Zorlu bir maçtı. Konya'da bizim zaten kardeş bir takımımız. Puanlar paylaşıldı. Her iki takımlara da başarılar diliyorum. Konya'ya da başarılar diliyorum. Konya'ya da sevgilerimi sunuyorum.
Kazanamadık ama Demirspor'un her zaman bir ayrıcalığı vardır. Sevgisi bizim yanımızda her zaman farklıdır. O yüzden herhangi bir şekilde kötü futbolda bile takımımızın yanındayız. Bu sene de çok güzel bir başarı elde ediyoruz. Umarım böyle devam eder.
Maçtan önce zaten tribünler kardeşçesine birbirine selamladılar, saygılar ilettiler. Demirspor bugün yenmek istedi. 32 gün sonra burada yine Fatih Karagümrük maçı var. Biz bugün berabere de kaldıysak, yenilsek de, galip de gelsek biz 32 gün sonra gelip yine burada bağıracağız. İstiyoruz ki gönül ister Demirspor daha yukarılara gelsin, Avrupa'da boy göstersin. Ama hayırlısı olsun. Konya'yı da tebrik ediyorum, Demirspor'u da tebrik ediyorum.
Merhaba, Mersin'den geldik. Bu bölgedeki bütün maçlara gelmeye çalışıyoruz. Adana olsun, Hatay olsun, Antep olsun. Bugün de güzel bir dostane şeklinde bir maçımız geçti. Gün boyu Adana'da çok hoş bir şekilde karşılandık. Teşekkür ederiz. İki Süper Lig'in kuvvetli takımı karşı karşıya geldi. Doğal bir birlik sonuçla ayrıldık. İki takıma da hayırlı olsun.
Mersin'den geldim ben de. Yakın mesafe olduğu için hemen çıktık geldik. Konya'da bütün maçlara gitmeye çalışıyoruz. İlhan Palut ve yönetim Fatih Başkanımız çok güzel başarılar elde ediyor. Konyaspor'a güzel şeyler katıyor. İnşallah sezon sonu şampiyon oluruz. Beklentimiz o.